Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün tarlamıza indim aşağı şu an. Annem de ileride. Marul ekeceğiz. Tere, roka. Biraz ekelim dedik yeşillik olarak. Bu sene ektik, fazla çıkmadı. Tam böyle düzgün. Çıkan da kırağı vurdu. Ondan dolayı şimdi gidelim ekelim arkadaşlar. Çapasını yaptım ben daha önceden, uzun olmasın video diye. Onu göstereceğim size şimdi. Kızımız burada. Otunu yiyor. Evet arkadaşlar, önce tırmık çekiyoruz. Düzgün demek için şöyle.
Otlarını alalım ki güzel çıksınlar. Şöyle temizleyelim.
Otunu ayıkladık.
Şimdi burada
Orta ikiden ikiye bölelim de.
böyle tarafına
Böyle güzelce.
roka ekelim. Şöyle.
Roka anne.
Rokayı yukarı ekelim ama.
Olur anne. Tabii ki. Evet arkadaşlar, şimdi ekiyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şöyle serpe serpe serpe. Çok sık ekmeyelim ki yoksa sıkı çıkar. Çok da seyrek ekilmemesi gerekiyor.
Biraz seyrek olursa daha güzel dallanırlar.
Orta kaba.
Daha güzel olurlar. Şöyle. Şu kenarda katalım.
Bir paket zaten tam gelir. Şimdi tereye geçtik arkadaşlar. Sıra terede.
Şöyle tere tohumumuz.
Teremiz de böyle. Bahar açıdan aldık.
Göbekli marul galiba, değil mi?
Marulumuz öyle olacak. Ekeceğimiz marul.
Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle.
Daha belirgin oluyor renk olduğu için biraz daha sanki. Ama kamerada pek belli olmuyor.
Şöyle. İnşallah olup da yemesi nasip olur anne.
İnşallah ya. Ekelim biz de.
İnşallah Rabbim verirse olur. Şöyle ekelim. Biraz sık ekelim ki çok şey birden şeye kaçmasın.
Ondan sonra çiçeğe kalkar direkt.
Hı hı.
Çiçeklendiği zaman da arkadaşlar şu şekilde oluyor.
Bunlar eskileri.
Eskileri çiçeklendi. Kartlaştılar, artık yemiyorlar da azgın. Tazesini ekelim buraya dedik. Tazesini ekersek yeşil yeşil yemesi güzel oluyor yemeklerde.
Yemesi güzel olsun. Şöyle fazla karıştırmadan şöyle hafif hafif biraz karıştırırsak
Fazla karıştırmadan hafif hafiften toprağın altına iner. Çok derine indirirsek çıkmaz, geç çıkar çıksa da.
fazla şöyle ot bırakmayalım.
Hayır görülmez.
Allah'ım inşallah bitsin de hayırlısı da nasip olur inşallah yeriz sağlıkla sıhhatle.
Aynen.
Şu otları da alıp kenara koyalım. Ben toprağı bile ellemesini çok <laughs> seviyorum. Toprakla uğraşmasını.
Topraktan geldik, toprağa gireceğiz ama her zaman toprak daha güzeldir.
Aynen. Daha kendimi mutlu hissediyorum. Toprakla uğraşırsam daha mutlu oluyor.
Yani daha mutlu olunur.
Şöyle arasını şöyle yapalım. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah. Çok böyle karıştırmadan. Şöyle.
Yani tohumları derine indirmeden yapan ki çabuk çıksınlar.
İnşallah. Nerede alalım? Ot bırakmayalım içinde.
Evet arkadaşlar, buraya yukarıya roka ektik, aşağıya tere.
Bunlar da maydanozlarımız. Hala kullanıyoruz.
Evet, bunlar da maydanozlarımız yeşil olarak yiyoruz şu an hala. Burada havuçlarımız var. Teremiz. Eski marul yerimiz. Öbür marul dedik hemen. Eski marullarımızdan kalan arkadaşlar bunlar. Pek marul kalmadı. Otun içine bastılar. <clears throat> Buraya da marul ekeceğiz arkadaşlar şu an.
Bir çapalamıştık daha önceden yani.
Daha önceden bayağı olmuştu, burayı çapalamıştık. Tohumu almadan önce çapaladık. Şimdi ekme zamanı artık geçti biraz ama yani yine ekilir. İzmir burası çünkü. Böyle.
Bahar gibi bir hava var bugün.
Aynen, çok güzel arkadaşlar. Bahar havası bildiğiniz.
Temizleyelim.
Bahardan kalma bir gün gibi sanki. Çok güzel. Şimdi bu da marul tohumumuz arkadaşlar. Göbek marul böyle dediğine göre döküyorsun önce.
Şöyle.
Göbek marul arkadaşlar dediğine göre satıcının. Şu şekilde serpe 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 arkadaşlar.
İnşallah güzel olurlar.
İnşallah çıksınlar.
Ektikten sonra Allah'ım verir.
Üstten çuval
Hı? Üstlerine birer çuval atalım da çabuk çıksınlar.
Aynen. Çünkü kapatırsak daha rahat çıkarlar.
Hı hı. Sıcaklığıyla daha çok çatlarlar.
Tohumu serptik arkadaşlar. Çok küçük olduğu için gözükmüyor.
Şöyle biraz ellerim de toprak ama.
Şu an ektik arkadaşlar tohumumuzu. Üstünden bir tırmık daha geçirelim ki biraz toprağın altına girsin.
Bismillahirrahmanirrahim. Çok şey yapmadan böyle.
Hafiften hafiften.
Yani sadece üzerine de bıraksak olur. Çıkar onlar da.
Böyle daha iyi yine ekmek.
Kuşlar fazla eşeler diye biraz alta koyalım. Tamam anneciğim, bunu da ektik. Ispanaklarımız bak ne güzel olmuşlar.
Çuvalları getiren mi?
Hı? Hı hı.
Çuvalları getiren mi? Getir çuvalları da.
Tamam.
Ben de götüreyim. Evet arkadaşlar, daha bir ay önce ıspanak ekmiştik arkadaşlar. Ektiğimiz ıspanaklar artık çıkmaya başladı. Çıktılar, yapraklarını vermeye başladılar. Bu yeşil baş soğanlarımızı ekmiştik arkadaşlar. Bu şekilde oldular. Ispanaklarımız artık kendi ıspanak yapraklarını vermişti. Burada pırasalarımızı geç ekmiştik dediğim gibi. Onlar kaldı böyle düzgün tam boy olmadılar. Ondan sonra arkadaşlar bu da aşağıda brokolilerimiz var. Bunlar brokoli. Bu da çiçek var arkadaşlar. Karnabahar yani. Bu da ısırgan otlarımız kendilerinden doğaldan çıkıyor zaten. Doğaldan çıkıyor. Bu da bir ıhlamur ağacımız var. Yaprakları döküldü. Aşağıda sarımsaklarımız var şöyle. Bu da yeni ektik bu tarafı da. Bu da daha çok çıkmış ıspanaklar. Şu şekilde. Şu gördüğünüz ıspanak arkadaşlar.
Maşallah ne güzel olmuşlar.
Aşağıda baklalarımız var. Yeşil yeşil.
Burada lahanamız var. Lahana artık oldu. Neredeyse inecek seviyeye geldi. Burada da bir lahanamız var. Burada bir tane çileğimiz var. Geçen sene ekmiştik. Burada kerevizlerimiz var. Şu 3 dal. Bir dal şurada var. 4 tane. Şimdi çuval örtelim arkadaşlar. Ki çabuk çıksınlar. Sıcak olsunlar üstleri.
Şöyle
Şu şekilde.
kapatırsak çabuk çatlar bunlar.
Tohumlar çabuk çatladığı için çabuk çıkacaklar bu sefer.
Şöyle üzerlerine taş koyalım.
Bu aralar hava çok güzel zaten. Kaç gündür yağmur yağıyordu. Üstüne bir de güzel güneş bir hava oldu.
Biz ekelim, Allah'ım verir.
Bu şekilde arkadaşlar marulumuzu buraya ektik. Tereleri, rokaları da kapatalım.
Daha getireyim.
Evet yani öbür çuvalları da koyalım. İstersen üstüne önce bir şeyler koy da uçmasın.
Şöyle koyayım annem de. Üzerine tahta koyalım.
Uçar yoksa açılırlar.
Şöyle.
Buraya tere ekmiştik arkadaşlar buraya. Şu üst kısmına rokalarımızı ektik.
Bir çuval oraya getiririz sonra.
Şu şekilde taş bastırıyoruz arkadaşlar üstüne. Ki taş bastıralım uçmasın.
Taş koyalım. Rüzgar alıp da gitmesin.
Evet.
Şöyle. Hadi bakalım inşallah.
İnşallah çıkar arkadaşlar da hep beraber yeriz.
İnşallah.
Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Marullarımı ektim, teremi ektim, rokamı ektim. Bahçemin son durumunu gösterdim size. Bugünlük bu kadar. Abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinize hoşça kalın.